Merhaba, ben geldim. <laughs>
Nasıl bu kadar erken geldin?
Sana erken geleceğimi söylemiştim. Kunal'ın işiyle ilgili bir görüşmesi var. Ben de eve geleyim onunla görüşeyim dedim. Şimdi onunla konuşacak durumda değilim. Umarım her şey yolundadır.
Her şey güzel olacak.
İşte arıyor. Beni hiç yanıltmaz. Tam bir aşık. <laughs> Merhaba Rak Yıldızım. Bugün neler yaptın bakalım?
Seni çok gururlandıracak şeyler oldu. Yakında projem başlayacak.
Vay, hemen eve gel kutlayalım bunu.
Söylesene, ameliyatın nasıl geçti bakalım?
Gerçekten çok başarılıydı.
Vay, bu iyi bir haber. O zaman çifte kutlama gerek. Aslında biliyor musun? Müzik konserine bilet ayırttım. Şehir merkezinde. Dinle. Önce iyi müzik dinleriz, sonra güzel bir yemek. Ne dersin?
Mükemmel plan. Tamam. Görüşürüz.
Oldu. Görüşürüz. Tamam.
Molly, kutlama duydum. Doğru mu duydum? Bu güzel haberlerin işareti. Hadi özel bir şey yapalım. Tavuklu pilav yapacağım, ha?
Aa, aslında Kunal dışarıda yemek istiyor Nandini. Sen de bizimle gel.
Hayır hayır, ikiniz gidin ve güzelce kutlayın, tamam mı?
Hadi, çok eğlenceli olacak. Gel lütfen.
Yok, lütfen ısrar etme.
Hadi Nandini.
Lütfen.
Onu dışarı çıkar. Bütün gün evde oturuyor. Ciğerleri temiz havayla dolsun.
<laughs> Haklısın büyükanne, teşekkür ederim. Gel hadi, büyükanne bile söyledi. Git ve hemen hazırlan. İtiraz etmeyeceksin, hadi.
Emin misin?
Evet, kesinlikle. Kunal unutmuş. Onu arıyorum, sen hazırlan hadi.
Alo.
Kunal, sadece 2 bilet mi aldın?
Evet, neden?
Nandini'yi unuttun mu yoksa?
Unutmadım ki ama bu bizim günümüz. Yalnızca ikimizin günü.
Molly, sadece büyükanne için yemek hazırlıyorum.
Tamam, iyi. Anladım. Üçümüz için bilet ayırıyorum. Tam zamanında ulaşırsınız.
Teşekkür ederim hayatım. Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Tamam, hoşça kal. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Molly,
Ha.
bunu giyip gelebilir miyim? Ne dersin, olur mu?
Sana her şey çok yakışıyor zaten.
Öyle mi? Sen beni sarı dışında bir şeyle gördün mü? Maymun gibi oluyorum hem de, görsen.
<laughs> Saçmalama lütfen.
<laughs> En iyisi sarı giymek olacak.
<laughs> Oldu o zaman, sen sarı giy. <laughs>
Molly,
Evet.
bu sarı çok güzel. Lütfen sen giy.
Beğendin mi?
Lütfen sen giy. Onunla çok güzel olursun.
Asla giymem. Olmaz. Kumaş kayıyor. Uğraşamam. Hem yağmur da yağıyor. Şöyle yapalım. Bunu sen giyeceksin.
Ne?
Tamam mı? Bak, çok güzel oldun bununla.
Yok yok, sen kendi sarını giy. Hadi.
Nandi, sana dediğimi yap lütfen.
Bu Mauli'ye bayramda hediye olarak aldığım sarı. Vay. Demek hanımefendi özellikle benim için hazırlandı ha? Çok güzel. Nandini bu. Mauli'nin elbisesini giymiş. Mauli nerede? Nandini!
Merhaba Kunal.
Merhaba. Mauli nerede? Söyler misin?
O şeyde...
Ah. Alo.
Merhaba Kunal. Ben Nandini'yi içeri gönderdim. Park yeri şu an pek müsait görünmüyor tatlım. O yüzden buradan oraya fazladan 10 dakikam var.
Tamam, bir süreliğine bekleriz. Tamam, sıkıntı yok.
Hayır, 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 lütfen siz beklemeyin beni. Gidin lütfen.
Tamam, sorun yok, bekleriz. Sen de çabuk gel.
Hayır Kunal. İkiniz de dini müzik hayranısınız canım. Biliyorum ki biraz bile geç gitseniz içinizden bana lanet okuyacaksınız. Lütfen bana 10 dakika verin hayatım, olur mu?
Tamam ama çabuk gel.
Tamam mı? Hoşça kal tatlım. Sonra görüşürüz. Hoşça kal.
Hadi Nandini, gidelim.
Alo Bay Dasanji. Bana gönderdiğiniz Kunal'ın kliniğinin planlarına baktım da bazı önerilerim var.
Ben buraya oturayım, Mauli de şuraya oturur.
Çantamı şuraya koysam kimse oturmaz.
Bu akşam sevgi için düzenlendi. Zamanda kendini sevgiye adayan herkes için. Buraya gelen bütün güzel çiftleri selamlıyorum. Bugün bizim özel çiftler gecemiz. Burada olan her kişi ya birinin eşi ya da birinin eşi olmak üzere. Umarım sevdiğiniz kişi yanınızda oturuyordur. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Sevdiğinizin elini tutun ve keyfini çıkarın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.